Değerli abim, üstadım Engin Gök diyoruz, alkışlar almak istiyorum efendim.
Ama bak ne kadar yakışıklı geliyor.
Senin sevdan ile yandım, tutuştum. Senin sevdan ile yandım, tutuştum. Yılları ayları saydım, durdum oy. Yılları ayları saydım, durdum oy. Sana olan sevdamı Ordu bilir, Akkuş bilir, Salman bilir, Ünye bilir, Fatsa bilir, Gölköy bilir, oy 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 oy. Dağlara taşlara yazdım adını. Dağlara taşlara yazdım adını. Zalim gurbet kesti yollarımı oy.
Zalim gurbet kesti yollarımı oy. Sana olan sevdamı Ordu bilir, Akkuş bilir, Salman bilir, Ünye bilir, Fatsa bilir, Gölköy bilir. Oy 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 oy. Akkuşun gürgenlerini görmeli, Akkuşun gürgenlerini görmeli, Ünye'nin sahilini gezmeli, Ünye'nin sahilini gezmeli. Sana olan sevdamı Ordu bilir, Akkuş bilir, Salman bilir, Ünye bilir, Fatsa bilir, Gölköy bilir. Oy oy oy. Sana olan sevdamı Ordu bilir, Akkuş bilir, Salman bilir, Ünye bilir, Fatsa bilir, Gölköy bilir. Oy oy oy. Sana olan sevdamı Ordu bilir, Akkuş bilir, Salman bilir, Ünye bilir, Fatsa bilir, Gölköy bilir.
Abi sesine yüreğine sağlık. Değerli abicim benim.
Teşekkür ederim değerli üstad. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Ee, yeni yıl cümle dostlara hayırlara vesile olsun. Savaşsız, ölümsüz, çocukların ölmediği, kadınların ölmediği bir yıl olur inşallah.
İnşallah değerli abicim.
Hepimiz bundan bir muzdaribiz. Ee, temele kafasına vuruyorlarmış. O of arkam dermiş. Şimdi e, tek ordulu benim herhalde burada. <laughs> O yüzden de kazan, kazan dibi bana kaldı.
Or Ordulu burada çok ya. Baksana hep ordu. Aha burada var, orada var, orada var.
Şimdi Kastamonu'da söyledi söyledi kaçtı usta. Ne diyorsun sen bu işe?
Kastamonu'da çok burada. Burada.
Kastamonu'da söyledi söyledi kaçtı.
Galiba Sinoplu'yu ben tekim burada değil mi?
Şikayetçiyim hakim bey.
Evet.
Şaka bir yana.
Şaka bir yana sesine sağlık.
Ee, biz Karadeniz e, yöresi olarak hepimiz ayrımız gayrımız yok.
Gerçekten harikasın.
Sinop, Kastamonu, Ordu, Samsun.
Bizleri
E, bu eserin söz müzik bana ait. E, değerli yönetmenim Mahsun Karakuş'la uzun bir yolculuk yaptık. Hatta bunun klibini çekerken Kurban Bayramı'nda az kala Gölköy'de uçuyorduk bir de tarlaya doğru. Valla ölümden döndük.
evet Mahsun hocam zaten
Bende de emeği çoktur, Allah razı olsun.
giderken izliyorum böyle minibüste. Canlı yayın yapıyor bazen. E, çekime giderken takip ediyorum. Evet.
Evet, Salman'a kadar gittik tabii beraber.
Evet.
Ee, şimdi sıradaki eserimiz bütün yalancı dostlara gelsin.
Evet, o zaman sıradaki sıradaki parça.
İnşallah iki bin beş yılında kimse yalancı dostlarla karşılaşmaz diyoruz. Yalancısın sen yalancı diyoruz.
Gelsin o zaman ikinci parçamız.
Hani beni seviyordun, sensiz olamam diyordun. Hani beni seviyordun, sensiz olamam diyordun. Şimdi ne oldu kaçıyorsun? Yalancısın sen yalancı, yalancısın sen yalancı, yalancısın sen yalancı. Akşam başka, sabah başka, sevmeseydim seni keşke. Pişman ettin beni aşka, yalancısın sen yalancı. Akşam başka, sabah başka, sevmeseydim seni keşke. Pişman ettin beni aşka, yalancısın sen yalancı. Mavi boncuk takıyorsun, yalandan aşkım diyorsun.
Mavi boncuk takıyorsun, yalandan aşkım diyorsun. Ayşe misin, Fatma mısın? Yalancısın sen yalancı, yalancısın sen yalancı, yalancısın sen yalancı. Akşam başka, sabah başka, sevmeseydim seni keşke. Pişman ettin beni aşka, yalancısın sen yalancı. Akşam başka, sabah başka, sevmeseydim seni keşke. Pişman ettin beni aşka, yalancısın sen yalancı.
Evet, teşekkür ediyorum.
Hocam ben şarkıya daldım ki vallahi gidiyordum ha.
Ee, söz müzik yine bana ait. Ee, değerli Ali Akyürek, kıymetli hocama sonsuz teşekkür ediyorum.
Evet, sesine yüreğine sağlık.
Ee, her zaman yeni yeni eserlerle geleceğiz inşallah. iki bin beş yılında umarım çok güzel yıl olur herkes için. Ben sonsuz teşekkür ediyorum.
Evet, bizleri bu akşam yalnız bırakmadın. Biz de Esinti T V ailesi olarak sizlere çok çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek? Baş tacısın. Ee, sevgili Sedat Tural'a, değerli Mürsel Başkanıma, Tuncay Başkanıma sonsuz teşekkür ediyorum.
Sağ olun, var olun.
Bu saate kadar benim sahneye çıkmamı beklediler. Varlıkları daim olsun. Ve birbirinden kıymetli değerli üstadlar, kıymetli sanatçı dostlar, abilerimiz, ablalarımız, onlarla bir arada olmak bana onur ve şeref vermişti.
Evet.
Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Varlığınız daim olsun.
Alkışları da hocam alıyoruz. Sağ olsun, var olsun Engin hocam.